Al kızım. Giy kızım.
31 ver, 31.
32, 31 olur.
31 numara ver.
Ver 32. Doğru. Al kızım.
Çınar hazır et.
Ver Al oğlum bu da sana.
Al babacığım.
Tamam.
Kes.
He.
Siz aldınız mı yeleğinizi?
Yok, almadık.
Abi
Bu biraz oldu.
Yok, yok. Küçük değil. Al kızım. İmha etme için de bir o kadar servet verecek. Türk Silahlı Kuvvetleri Güçlendirme Vakfı olarak, Hatay FTK olarak genel merkezimizden gönderilen kıymetli iş adamlarımızın destekleriyle gönderilen bu elbiseleri kışın muhtarlarımız vasıtasıyla ve öğretmenlerimiz vasıtasıyla bazı okullara dağıtımını yaptık ve Kumlu ilçemizin de 20 muhtarına da bu elbiseleri dağıttık. Türk Silahlı Kuvvetleri Güçlendirme Vakfı olarak bildiğiniz gibi milli ve yerli bir sanayiye sahip. Aselsanıyla, Havelsanıyla, Aspilsanıyla, Roketsanıyla milli savunma sanayimizin bel kemiği olan İHA'larıyla, SİHA'larıyla, tanklarıyla, mermileriyle, vatandaşımızın kıymetli bağışlarıyla ayakta duran bu vakfımız kışın da bu tür çalışmalara, sosyal sorumluluk projelerine devam ediyor. Vakfımıza katkı sağlayan, emek eden ve bu elbiseleri gönderen bağışçılarımıza da çok teşekkür ediyoruz. Pasta var, 10 tır çocuk maması var. Biz yakınlığına göre orduda, belediyelerden de destek alıyoruz. Nasıl alıyoruz? Bir tır kola kendileri bunlar vergilerinden düşüyor. Yani tek tek bayilerden topla kardeşlerimizin de bize haber vererek oradaki temsilcimiz vasıtasıyla. Zafer hazır. Evet, evet. Bunlar kendiniz. Bak. Onlar, onlar. Yani kendinize de var yani burada. Şöyle.